Merve Hoca ile kanalından hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Bugün mercekler konusunu işliyoruz ve üniteye bir finish çekiyoruz. Haydi bakalım. Şimdi mercek nedir? İlk önce ondan başlayalım. Mercek arkadaşlar ışığı kıran cisimlere biz genel olarak mercek diyoruz. Yani ışınları kırıyor, topluyor ya da dağıtıyor. Genelde en az bir yüzü küresel olan saydam cisimlere biz mercek adını veriyoruz. İki çeşit merceğimiz var bizim. İnce kenarlı ve kalın kenarlı mercek. Şimdi ince kenarlı mercek, diğer adı arkadaşlar yakınsak mercek de denir ince kenarlı merceğe. Bak kenarları ince, adı üstünde kenar kısımları, yani şu uç kısımları göbek kısmına göre daha ince olan, bakın yine kenarları daha ince ortasına göre, kenarları incesi, kenarları daha ince. Bakın kenarları yine ortasına göre daha ince. Gördünüz mü? Bunların hepsi ince kenarlı mercek. Bunu biz kısaca şöyle, şu gördüğünüz gibi, şurada da gözükmüyor, şunu tamamlayalım. Şu şekilde gösterebiliyoruz çizimlerde. Yine bu ne demek? Hani şurası daha ince, kenarları daha ince ortasına göre demek. Tamam mı? İnce kenarlı mercek bu şekilde. Şimdi ince kenarlı mercekte ışık nasıl dağılıyor? Dikkat edin. Ben ince kenarlı merceğime paralel ışık ışınları yollamışım. Şimdi bak aynayla bunu karıştırma. Aynada ışığı yansıtıyordu, geri yansıtıyordu. Mercekler ise ışığı kırıyor. İnce kenarlı mercek ışığı kırıyor ama belli bir noktada topluyor. İşte bu noktaya biz yine odak noktası adını veriyoruz. Demek ki ince kenarlı mercekler paralel gelen ışınları ne yapıyormuş? Odak noktasında topluyormuş. Hemen bakın, paralel gelen ışınları odak noktasında toplayarak kırar. Şimdi peki görüntü oluşumu nasıl oluyor? Yani ben ince kenarlı mercek arkasından baktığımda görüntüye nasıl görüntüler oluşabiliyor? Arkadaşlar genelde düz ve büyük görüntü oluyor. Bakın benim mumum burada, küçük olan mum benim. Karşısındaki büyük ve ters olan ise görüntü. Bakın görüntü büyük. Görüyor musun? Büyük, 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 büyük. Yani düz ve büyük bir görüntü oluşuyor. Demek ki ben ince kenarlı mercekleri görüntüyü büyütmek için kullanıyorum yine. Tamam mı? Büyütmek için kullanıyorum. En çok kullandığım nokta göz tedavilerinde yakını net göremeyen hastalar, yani hipermetrop denilen hastaların tedavilerinde kullanırım. Şimdi şöyle düşünelim. Normalde bu hastaların şimdi görüntü nerede oluşması gerekiyor biliyor musunuz? Normalde burada gözün içinde de zaten bir göz merceği var. Yine ince kenarlı mercek bu. Kırıyor ışınları ve normalde tam şurada toplaması lazım ışınları. Ama ya bu mercekte bir sıkıntı var ya gözümüzün yapısında bir sıkıntı var. Görüntü bakın nerede oluşuyor? Gözümüzün arkasında oluşuyor.
Benim bu arkada oluşan görüntüyü ne yapmam lazım? Öne çekip şurada netleştirmem lazım. İşte bunun için şimdi hemen bakalım, takalım merceğimizi. Yani gözlüğümüzü takalım. İnce kenarlı gözlüğü taktık. Bakın taktığımız gibi görüntü nerede oluştu? Tam olması gereken odak noktasına düştü. Yani demek ki yakını net göremeyen hastalarda tedavi amaçlı ince kenarlı mercek kullanılıyor. Bu ince kenarlı mercek görevi gören aslında doğada bazı şeyler var. Mesela büyüteç de bir ince kenarlı mercek. Mesela büyüteci alıp böyle güneşin altında beklerseniz bir odak noktasında toplanır ve orayı yakar. Ya da doğaya bırakılan pet şişeler, içi dolu pet şişeler ya da cam şişeler ne yapıyor biliyor musunuz? İnce kenarlı mercek görevi gördüğü için ışığı belli bir noktada topluyor ve o noktada gördüğünüz gibi bakın yangına sebep olabiliyor. Yani bu sebeple doğada pet şişelerimizi, içi su dolu şişelerimizi ve cam şişelerimizi kesinlikle doğaya atmamamız gerekiyor. Neden? İnce kenarlı mercek görevi görüp ışığı bir noktada odak noktasına toplayıp o noktada sıcaklık artışına sebep olup orman yangınlarına sebep olabildiği için. Şimdi biz dedik ki ince kenarlı mercekleri biz genelde görüntüyü büyütmek için kullanırız dedik. Şimdi genelde uzağı göremeyen kişilerin taktığı gözlükler dışarıdan baktığında gözünü bir miktar büyük gösterir. Buradan da gelsin aklınıza. Peki görüntüyü büyütmek için neler kullanırız biz? Yani nerelerde biz ince kenarlı mercek kullanırız? Büyüteç, mikroskop. Mikroskoplar arkadaşlar biliyorsunuz görüntüyü büyütüyor. İçindeki mercekler demek ki ince kenarlı mercekler. Kamera ve fotoğraf makinelerinin zoom yaparken hani kameralarda bir mercek kullanılıyor ya büyütmek için görüntüyü. Orada yine ince kenarlı. Cep telefonumuzda da yine büyütmek için kullanılan kameralar. Projeksiyon. Şu yansıtma makinelerinde görüntüyü çünkü büyütüyor. Dürbünler görüntüyü yaklaştırıyor, büyütüyor. Lensler yine kameraların lensleri gibi düşünün. El fenerleri. El fenerlerinde hem çukur ayna kullanılıyordu hem de demek ki biz burada ince kenarlı mercek de kullanırsak ışığı daha da böyle büyütmüş oluyoruz. Yine araba farlarında yine çünkü amacımız ne? Görüntüyü büyütmek. Ya da sinema, yine projeksiyon makineleri gibi sinemalarda biz ince kenarlı mercekler kullanıyoruz. Bir de gelelim kalın kenarlı merceklere. Arkadaşlar kalın kenarlı mercekte kenarları ortasına göre daha kalın olan, bakın. Kenarı ortasına göre daha kalın. Bakın kenarları ortasına göre daha kalın. Bunlarda da aynı şekilde, buzda da aynı şekilde. Genelde en çok şu kullanılır. Ve gösterirken de şu sembolü kullanıyoruz. Yani kenarlarının daha geniş olduğunu temsilen bu modeli kullanıyoruz. Kalın kenarlı merceklere ıraksak mercek de denir. Irak ne demek? Uzak demek. Yani uzaklaştıran mercek gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu kalın kenarlı merceklerde ona paralel gelen ışınları Aslında burada hayali bir noktası var. Hemen şöyle birleştirip gösterelim. Hayali bir odak noktasından arkadaşlar dağıtıyor. Görüyor musunuz? İnce kenarlı mercek ne yapıyordu? Işınları topluyordu bir noktada. Kalın kenarlı mercek ise ışınları ne yapıyormuş? Odak noktasından geçecek şekilde dağıtıyor. Hemen görelim bakın. Odak noktası şurası arkadaşlar. Odak noktasından uzantısı odak noktasından geçecek şekilde gelen paralel gelen ışınları ne yapıyormuş? Kırarak karşı tarafa geçiriyormuş. Peki görüntüye bakalım. Arkadaşlar kalın kenarlı mercekte görüntü daima düz ve küçük. Yani nerede olursa olsun görüntü kalın kenarlı mercekte yine düz ve küçük. Şimdi nerede kullanıyorum? Miyop tedavisinde. Günümüzün aslında en çok göz rahatsızlıklarından bir tanesi. Miyop demek uzağı net görememek demek. Şimdi miyop olan hastalarda görüntü oluşması gereken yerde değil, önünde oluşur. Yani burada oluşur. O yüzden bu kişiler uzağı göremez. Tedavisinde ise hemen bakalım ne kullanacağız? Kalın kenarlı mercek kullanacağız. Kalın kenarlı mercek koyduğumuzda bakın görüntü tam düşmesi gereken yere düştü. Değil mi? Kalın kenarlı mercek. Mesela bende de şu an kalın kenarlı mercekler var arkadaşlar. Görüntüyü küçültür dedik ya, bakın gözlerimi nasıl görüyorsunuz? Olduğundan oldukça küçük görüyorsunuz. Yani görüntüyü küçültme özelliği de var. Aynı zamanda ne yapıyormuş? Uzağı göremeyenlerin tedavisi. Yani uzağı göremeyen ben. Başka nerelerde kullanılır? Hani görüntüyü küçültüyor ya. Fotoğraf makinelerinde de yine bizim mesela biz bazen ne yapıyoruz? 0.5'e alıyoruz. Hani yani daha geniş açılı yapmaya çalışıyoruz ya. Oradaki kullandığımız lens yine kalın kenarlı. Yani genişletmek ve görüntüyü küçültmek için kullandığımız merceklerde yine kalın kenarlı mercekler. Şimdi <laughs> burada güzel ben kendim bir tekerleme demeyeyim de bir böyle kalıp yaptım. Muko ve Hiya. Nedir bu? Muko'nun M'si miyop. Miyoplar nereye göremez? Uzağı göremez. Yani uzağı net ne yapamaz? Göremezler. Uzağı göremez diyelim. Göremez demeyelim. Görürler ama bulanık görürler. K ne? Kalın kenarlı mercek. Yani tedavisinde kalın kenarlı mercekler kullanılır. Hatırlayın, miyopta ne oluyordu miyop olan hastalarda? Görüntü o sarı yani görüntünün oluşması gereken yere bir sarı leke diyoruz. Sarı lekenin önünde oluşuyor. Tamam mı? Yani görüntü normalde gözün olması gereken yerde değil, önünde oluşuyor. Tedavisinde kalın kenarlı kullandığımızda olması gereken yere geri dönüyor. Hiya ne? Hiya da hipermetrop. H hipermetrop.
Şimdi hipermetrop neyle tedavi ediliyordu? İnce kenarlı mercekle tedavi ediliyordu. Hipermetrop olan kişiler nereyi net göremiyordu? Yakını net göremiyorlardı. Ve onlarda da görüntü nerede oluşuyordu? Gözün arkasında oluşuyordu. Normalde arkasında oluşuyordu. İnce kenarlı mercek taktığında olması gereken yere düşüyordu. Hani Muko ve Hia'yı belki alırsanız sizin için böyle şey olur. Daha kestirme olur. Ezberlemek yerine böyle bir mantığını oturtmuş oluruz. Şimdi bize mercek türleri vermiş. Bakıyorum. Hangi gelen ve kırılan ışık ışınları verilmiş. Bize ışık ışınlarını vermiş arkadaşlar. Tamam mı? Çizimleri tamamlayın diyor. Merceklerin türünü de yazın diyor. İlk önce mercek türünü hocam nereden bileceğim? Bakarak bileceğiz. Mesela bakın. Birincisindeki mercek türü ne? İnce kenarlı mercek. Hemen ince kenarlı diye yazıyorum. Şimdi bu da hangi mercek? Bu da kalın kenarlı mercek. Bu da kalın kenarlı. Buradaki arkadaşlar bakın kalın kenarlı mercek. Bu da kenarları daha ince olduğu için ince kenarlı mercek. Şimdi bize diyor ki görüntüyü tamamlayın. Bize burada bir bilgi vermiş. Merceklerin odak noktası 2 kare birimdir. Yani aynanın 2 kare birim ötesi bizim merceğimizin odak noktasıymış. Şimdi ince kenarlı mercekte ne yapıyordu? Odak noktasında topluyordu. Bak bunun aynadan 2 birim öteye gittim. Yani şuraya gittim. Demek ki benim odak noktam burası. Yani 2 birim dedi ya bana merceğin odak noktası. O yüzden gelen ışını ben odak, yani paralel geldiği için odak noktasında ne yapmam lazım? Geçirmem lazım. Yani böyle bir görüntü çizeceğim. Kalın kenarlı merceklerde de arkadaşlar yine 2 birim kare çizdim odak noktasını. Odak noktasından geçiyormuş gibi uzatıp dışarı doğru dağıtıyoruz. Bu da aynı şekilde. Yine bu tarafı da yine F'i çizelim. Yani odak noktasını çizelim 2 birim öteye. Odak noktasından geçiyormuş gibi kıracak. Şöyle bir görüntümüz oluşacak. Yine kalın kenarlı mercek. Bakın odak noktasını işaretledim. Yani 2 birimi işaretledim. F burada. Hani böyle geçmiş ya. Şöyle düşünelim. Hani tam tersi gibi düşünelim. Paralel gelse ne olur? Ya da böyle yapalım. Paralel buradan gelse ne olurdu? Hadi buraya alalım odağı. Ne olurdu arkadaşlar? Buradan geliyor ya. Şöyle ilerlemesi lazım. Odak noktasından geçiyormuş gibi ilerlemesi lazım. Bu da aynı şekilde. Odak noktasından geçiyormuş gibi ilerlemesi lazım. Burada da yine bakın odak noktasında toplamış ışınları. Bakın iki birim tam odak noktasında toplamış. Demek ki arkadaşlar paralel geliyor ışınlar. Çünkü biz ne diyorduk? Paralel gelen ışınlar ince kenarlı mercekte odak noktasında toplanır diyorduk.
Şimdi bize böyle bir tabii burada üst bilgiyi de verelim. K ve L merceklerin odak uzaklıkları F kadardır ve eşittir diyor. Şimdi sen yani bu ince kenarlı mercek değil mi? İnce kenarlı mercek yani odak noktasından geçtiyse demek ki yani nereden geliyordur? Paralel geliyordur değil mi? Yani sen paralel gelen bir ışık ışını hiç bozmadan L'ye kadar gönderiyorum. Şimdi bu böyle gidiyorsa bu kalın kenarlı mercek ya. Kalın kenarlı mercek ne yapıyordu? Odak noktası burası. Odak noktasından geçecekmiş gibi yapıp uzatıyorduk. Yani bu şekilde çizmiş olacağız K ve L merceklerinden gelen ışık görüntülerini. Hemen sorularla tamamlayalım ve ünitemizi bitirelim. Aşağıdaki mercek türleri karışık olarak verilmiş. Hangisi hangisi diyor arkadaşlar. Kolay. Şimdi birincisi hangisi olacak? İnce kenarlı. İkincisi arkadaşlar kalın kenarlı. 3 yine ince kenarlı. 4 kalın kenarlı. 5 dikkat edin şöyle kenarlara doğru açılıyor ya, kalın kenarlı. Bu da yine ince kenarlı. O zaman ne oluyor? İnce kenarlı merceklerimiz 1, 3 ve I, V oluyor. O zaman Adana şıkkı oluyor. Evet. Şimdi aşağıdaki görselde paralel ışınları ince kenarlı mercekte kırılmaları verilmiştir. Evet. Ne yapmış? Odak noktasına toplamış. Bize K ve L'nin ismini soruyor. K zaten arkadaşlar ne olacak? Odak noktası olacak. Direkt odak noktası olacak. L ise odak uzaklığı. Yani aynanın odak noktasına olan uzaklığı da odak uzaklığı diyebiliriz. Evet. Yukarıda kalın kenarlı merceklerle gönderilen paralel ışınların izlediği yollardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi kalın kenarlı mercek ne yapıyordu? Odak noktasından geçecek şekilde dağıtıyordu. Bakın birinciyi inceleyelim. Şimdi gelmiş ışın, evet, odak noktasından geçecekmiş gibi dağıtarak kırmış. Bir kesinlikle doğru arkadaşlar. Birin olmadığı şıkkı eledim. Şimdi ikiye bak. Şimdi iki bir kere ışını karşıya geçirmiyor ki. İçine geri gönderiyor. Ama biz merceklerde böyle bir şey söylemiyoruz. Merceklerde ışık karşı tarafa geçmesi lazım. Bu gitti. 3. Şimdi 3'e bakıyorum. Şimdi paralel gelmiş ya. Bir kere bu kalın kenarlı mercek. Bu ince kenarlı mercek görüntüsü çizmiş bana. Hani topluyor gibi çizmiş görüntüyü. Hayır. Ne olması lazımdı? Odak noktasından geçecek şekilde ışını böyle göndermesi lazımdı. 3 de yanlış. 4'e bakalım. Şimdi bak 4'te de aynı şey. Gelmiş ışın. Evet, sanki doğru gibi gözüküyor değil mi? Odak noktasından dağıtıyormuş gibi. Ama arkadaşlar böyle olması lazım. Karşı tarafa geçmesi lazım. Bu sanki burada ayna gibi geri yansıtmış. Olmaz. O yüzden sadece birincisi doğru. Evet. Yine benim yazdığım sorulardan bir tanesi. Mercekler günlük hayatta uzağı ve yakını görememe göz kusurlarına çözüm olarak kullanılır. Gerçek bir hikayeden esinlenmiştir bu soru arkadaşlar. Göz kontrolünden geçen Yunus ve Merve'nin doktorun gösterdiği harfleri farklı uzaklıklardan görüp görememe durumları verilmiş. Yunus yakını görememiş.
Merve de uzağı görememiş. Tedavi amaçlı hangi mercekleri kullanması gerekiyor diyor. Şimdi arkadaşlar Muko, Yu ve Hia'yı bir yazalım buraya. Yunus nereyi görememiş? Yakını görememiş. Yakını göremeyenler hipermetroptu. İnce kenarlı mercekle tedavisi. Yani Yunus'a ne verelim? İnce kenarlı mercek verelim. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bursa ve Deniz'deki olabilir. Merve uzağı görememiş. Muko yani. Uzağı göremiyor. Miyop. Kalın kenarlı mercekle tedavi edilmesi gerekiyor. Arkadaşlar Merve'ye de kalın kenarlı verelim. O zaman cevabım Bursa oluyor. Gerçekten <laughs> bu soruyu benimle eşim için yazdım ve gerçek yani. Ben kalın kenarlı kullanıyorum. Eşim ince kenarlı kullanıyor. Şimdi biz demiştik ki bu mercekleri biz teleskoplarda da, çünkü görüntüyü büyütme özelliği olduğu için teleskoplarda da kullanabiliyoruz. Bir teleskopun mekanizması bize verilmiş. Bakın ışık geliyor. Önce burada objektif mercek var. Zaten şeklini de görebiliyorsunuz. Işığı ne yapıyor? Kırıyor. Kırdı, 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 kırdı. Odak noktasında kırdı. Tabii ki de devam edecek ışınlar. Ve burada tekrar ışık kırılıyor. Dikkat et. Ve gözün odak noktasında toplanıyor. Burada diyor ki buradaki objektif mercek ve göz merceği için hangi mercek türleri? Tabii ki de ikisinde de arkadaşlar ışığı toplayarak kırdığı için ikisinde de ince kenarlı mercek kullanın. Zaten amaç şu, teleskoplarda görüntüyü büyütmek değil mi? Görüntüyü büyütmek istiyorsan ince kenarlı mercek kullanacaksın. Evet, 14. soru. Aşağıdaki görselde işte paralel ışık ışınları verilmiş. Şimdi bize K ve L noktalarına termometreler konulmuş. Bize diyor ki K ve L termometrelerin ölçtüğü sıcaklıklar hangisi gibi olamaz? Şimdi şöyle düşüneceğiz. Mantık şu arkadaşlar. Buradaki kalın kenarlı mercek gelen ışınları ne yapacak? Dağıtacak. Dağıttığı için o termometreyi koyduğum noktada herhangi bir ışık toplanmadığı için sıcaklık artışı göremem. Yani bu termometrenin daha soğuk olmasını bekliyorum. Kime göre? Alttakine göre. Çünkü ince kenarlı mercek ne yapar? Işınları odak noktasına toplar. Hani orman yangınları dedik ya, işte odak noktasına topladığı için bu L termometresinin daha yüksek sıcak olması, K'nin ise daha düşük olmasını bekliyorum. Hangisi gibi olamaz diyor. Zaten bak direkt Adana olamaz. Çünkü L'yi daha düşük vermiş. Evet. Bu soruda sizin arkadaşlar cevapları yorumlara bekliyorum. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.